Gördüğünüz gibi üstte B yazısında roket var. Bakalım bakalım, B tuşuna basalım. Bastıktan sonra bizden 5000 dolar istiyor. 5000 dolarımızı verdik ve 5000 dolara da B'ye basıyoruz, bakalım atacak mı? Ve gördüğünüz gibi aşağıya bıraktı. Efsane olmuş abi. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane merdiveniniz var. Aşağıya yukarı çıkabiliyorsunuz. Buraya da bir tane merdiven eklemişler. Buradan atlayınca artık paraşütünüz her türlü açılıyor. İsterseniz hemen bakalım ve gördüğünüz gibi paraşütümüz açıldı. Bakın gördüğünüz gibi itfaiyecimiz tamamen değişmiş. Hemen içine girmek istiyorum ve gördüğünüz gibi mükemmel olmuş abi. Cidden cidden mükemmel olmuş. Selamlar millet, bugün Roblox'ta sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox bölümü olan Jailbreak güncellemesiyle karşınızdayım. Jailbreak'e efsane bir güncelleme geldi abi. Hemen sizlerle birlikte güncellemeleri okumak istiyorum. Yeni heli bombaları ve tüm helikopterlerde uygundur diyor. Yani artık şu üstteki helikopterde bile bombayı kullanabileceğiz. Efsane olmuş, 1 milyonluk helikopteri olmayan bile o bombayı kullanabilecek. Cidden ama cidden efsane olmuş diyebilirim ve tüm yeni Firetruck istasyonu yenilendi diyor. Firetruck istasyonu tamamen yenilenmiş. Ona da bakacağız bakalım nasıl olmuş falan filan. Hiç bakmadım, sizlerle birlikte bakacağız onu da birlikte. Hadi bakalım. Ondan sonra diyor ki bu evde en yüksek binadaki merdiven ve paraşüt varmış. En yüksek bina vardı hani bir tane bankanın orada en yüksek bir tane bina vardı. Oraya bir yenilik yapmışlar tepesine. Bakacağız bakalım orada ne yenilikler falan filan yapmışlar. Ona da hep birlikte bakacağız. Ondan sonra ATV düzeltildi diyor. ATV'ye de bakacağız diyelim ve şuradan isterseniz bir kaçalım, K kartımızı alalım arkadaşımızdan, Arda'dan alalım. Şöyle bir alamadım. Heh. Şöyle aldım, güzel ama videoya geçme alamadım, dur. Videoya geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri de açmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım şöyle bir alalım ve aldık. Güzel abi, hemen şuradan kaçalım. Umarım bu videoda sizlerden 250 like ya da 500 like bekliyorum. Atarsınız umarım da, atamazsanız da canınız sağ olsun diyelim. Şuradan hemen bir kaçalım. Güzel abi. Güncelleme güzel olmuş diyebilirim. Dün Messi attım, bugün de jailbreak atacağım. Tamam, yarın da simülatör falan attık dersek güzel olur diye düşünüyorum. Hemen şuradan bir arabamıza binelim bakalım nasıl olmuş. Hep birlikte bakalım derken ben şu helikopteri gösterecektim, unuttum. Hemen geri dönüyoruz abi, hemen geri dönüyoruz. O helikopteri gösterecektim, unuttum. Hemen geri dönelim ve şuradan geçemiyoruz. Çok güzel abi. Şuradan geçelim o zaman. Hemen bakalım helikopterimizdeki roket nasılmış, ona bakalım ilk önce. Hiç bakmadım, güncelleme 6 saat önce gelmiş. Ben tabii ki de ne yapıyordum? Uyuyordum. Yapacak bir şey yok açıkçası. Hemen şöyle en geç atan ben olabilirim zaten, bu video saat 6'da falan ya da 7'de gelebilir. O yüzden kusura bakmayın diyelim ve üst kata çıkalım bakalım. Helikopterimize binelim bakalım. Şöyle bir hackleyelim ilk öncelikle. Hackle abi, hackle. Hacklendi. Güzel abi. Enter driver diyelim bakalım. Alt kısımda Arda'nın olması lazım. Arda aşağı in. Arda aşağıya in. Arda'yı öldürmem lazım çünkü. Şöyle bir Arda aşağı in Arda. Heh, öldüreceğim çünkü onu.
Helikopterin tam aşağısına gel. Helikopterin aşağısına gel. Diyelim ve gelsin helikopterin aşağısına ve gördüğünüz gibi üstte B yazısında roket var. Bakalım bakalım B tuşuna basalım. Bastıktan sonra bizden 5000 dolar istiyor. 5000 dolarımızı verdik ve 5000 dolara da B'ye basıyoruz bakalım atacak mı? Ve gördüğünüz gibi aşağıya bıraktı. Efsane olmuş abi. Cidden ama cidden efsane olmuş. Şöyle bir tık tekrar bırakalım. Neden ölmüyor abi bu adam? Neden ölmüyor? Cidden ölmüyor abi, bir sıkıntı var herhalde. Ölmüyor. Abi adam neden ölmüyor? Ben prisoner değil miyim? Evet prisoner'ım ve Arda da polis, neden ölmüyor hiç farkında değilim. Şöyle bir aşağıya atayım hemen. Şu hatta şu adamları falan filan atayım. Abi ölmüyorlar, cidden ölmüyorlar. Roketim bitecek. Abi hiçbir şekilde ölmüyorlar. Sanırsam bozuk ya da ben bilmiyorum. Neyse şöyle bir üst taraftan gidelim bakalım bizim normal helikopterimizde. Normal helikopterimizde değişiklik yaşanmış mı? Ona bakacağım. Ondan sonra da gideceğiz bakalım Fire Station'a. Orada ne değişiklikler olmuş ona da bakacağız ve sonra da ATV'ye baktıktan sonra da zaten yavaştan videomuzun sonuna geliriz diyelim ve şöyle bir oyun sesini birazcık açmak istiyorum. Oyun sesini açtım ve güzel. Şöyle bir atlayalım abi aşağı. Hop. Atladık. Güzel abi. Şöyle atlarsak Enter Driver diyelim. Aa, yanlış şeye bindik. Yanlış şeye bindik. Abi yanlış şeye bindik. Dur lan, çıkamıyorum. Güzel çıktık. Şöyle bir Enter Driver diyelim bakalım bunda bir değişiklik var mı? Ona bakacağım ilk öncelikle. Şöyle bir Arda'ya tekrardan aşağı inmesini rica edeceğim. Acaba bunda çalışacak mı? Aşağıya in. İnşallah umarım bunda çalışır. Hemen şöyle bir aşağıya insin arkadaşımız. Zaten bunda F tuşu vardır biliyorsunuz. 1 milyon dolara hem hızlı hem F tuşu var. Yani bu özelliklere sahip 1 milyon dolara verirseniz bunu da sahip olabilirsiniz diyelim ve şöyle B tuşuna basmak istiyorum. 5000 dolar daha vermek istiyorum ve B tuşuna bastım bakalım. Şöyle bir hiçbir hasar vermiyor abi. Neden böyle bir hiçbir hasar vermiyor ya? Cidden çok kötü abi. Hiçbir hasar vermiyor. B tuşuna tekrardan basacağım. Hop şöyle B tuşuna basalım bakalım. Abi cidden hiçbir hasar vermiyor. Şöyle F tuşuna basalım o zaman biz de. Yapacak bir şey yok abi. B tuşuna basınca hiçbir hasar vermiyor. Neden vermediğini hiçbir şekilde anlamadım. Ama sanırsam düzeltirler diye umuyorum. Bakın F tuşuna bastık, direkt bir şekilde öldü. B tuşu çalışmıyor. Neden olduğunu ben de hiçbir şekilde bilmiyorum. Helikopter güncellemelerimiz bu kadardı. Bunları yaparsanız siz de güncellemeden haberdar olabilirsiniz. Zaten buraya kadar izlediyseniz helikopter güncellemesini anlamışsınızdır diye umuyorum. İsterseniz itfaiyeciye falan filan gidelim isterseniz. Hadi bakalım gidelim bir.
İtfaiyecimizde ne değişiklikler olmuş hep birlikte gidelim. Şöyle bir geldik bakalım itfaiyecimize. Bakın gördüğünüz gibi itfaiyecimiz tamamen değişmiş. Hemen içine girmek istiyorum ve gördüğünüz gibi mükemmel olmuş abi. Cidden ama cidden mükemmel olmuş. İtfaiyeciye böyle şey yapmaları cidden ama cidden efsane olmuş diyebilirim. Ve burada da bir tane aracımız var. Bir tane mavi falan filan aracımız var. Buraya da eklendiler falan filan yapmışlar. Hatta şöyle bir ben bununla gezmek istiyorum artık. Yok ya da ben bununla gezmeyeyim. Boş ver. Çık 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 çık. Ben bununla gezmeyeyim abi. Şöyle bin sen de bin bin bin. Hemen bin. Tamam hadi güzel. Batuhan da arkadaşımız da bindiğine göre hemen gidelim bakalım ATV'ye bakalım ATV'miz nasıl olmuş hep birlikte sizlerle birlikte bakalım bakalım ATV'miz cidden nasıl olmuş. Hatalarını falan filan düzeltmişler mi? Biliyorsunuz ATV çok uçuyordu, kenara falan filan gidiyordu. Acaba düzeltmişler mi ona bakacağım ve o en sonda da gideceğim bakalım en yüksek binada ne değişiklikler olmuş hep birlikte ona bakacağız. Şöyle bir ATV'ye doğru yol almak istiyorum hemen. Ve ATV'ye geldik. Hemen şöyle bir atlayalım. Ve ATV'miz de burada zaten ben satın almıştım. Hemen şöyle binmek istiyorum. Bakalım ATV'mizi de düzeltmişler mi? Hep birlikte bakalım. Bin abi, bin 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 bin. Bineceksen bin ya da binme. Hiç binme. Bakın ATV'miz cidden güzel olmuş diyebilirim. Aslında çok zıplıyordu ama birazcık düzeltmişler. Çok fazla düzeltmemişler diyemem. Baksanıza abi cidden güzel olmuş. ATV düzeltmeleri cidden iyi olmuş yani 50 bin liraydı zaten, parası olmayanlar için cidden efsane diyebilirim. Bu böyle değildi abi. Böyle uçuyordu kaçıyordu falan filandı ama bunu güzel güzel yapmışlar ve editlemişler, güzel olmuş diyebilirim yani. Şöyle bir bundan da inelim. Şöyle buradan da gidelim bakalım en yüksek binaya gidelim bakalım en yüksek binada ne değişiklikler olmuş hep birlikte sizinle birlikte bakalım bakalım. Enter driver dedikten sonra gidelim bakalım en yüksek binada neler olmuş. Ve geldik, gördüğünüz gibi en yüksek binamıza geldik. Hemen şöyle bir aşağıya atlamak istiyorum çünkü merdiveni göstereceğim size. Hemen şöyle bir aşağıya inmek istiyorum ve İndik aşağıya. Güzel, hemen şöyle bir inelim. Gördüğünüz gibi indik aşağıya ve burada gördüğünüz gibi bir tane merdiveniniz var. Aşağıya yukarı çıkabiliyorsunuz. Buraya da bir tane merdiven eklemişler. Buradan atlayınca artık paraşütünüz her türlü açılıyor. İsterseniz hemen bakalım ve gördüğünüz gibi paraşütümüz açıldı. Efsane abi. Cidden ama cidden efsane yapmışlar. Buradan da tekrardan tırmanabilirsiniz. Yani böyle sürekli oyun falan filan oynayabilirsiniz diyelim ve şuradan binmek istiyorum abi. Lütfen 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 aşağı düşmeyin. Ha, düşmedim, güzel. Abi tekrar çıkamıyoruz mu? Neyse, saçma. Saçma, cidden saçma. Tekrardan çıkamamız saçma olmuş. Ben tekrardan çıkmak ve tekrardan atlamak istiyorum. Cidden eğlenceliymiş yani. Ben oyun dışı sürekli buradan atlarım falan filan yaparım yani. Hemen şöyle tekrardan çıkayım, ben tekrardan atlayayım bakayım.
Çıktık ve tekrardan atlıyorum diyelim ve şurada Jewelry falan filan açıksa Jewelry soyalım derken Jewelry falan kapalıymış. Neyse, güncelleme videomuz zaten bu kadardı. Başka gösterecek ekstra bir şeyim yok yani. Videomuzun zaten şurada falan filan sonuna gelelim. Hop, in aşağı abi, in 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 in. Twitter'ına kod falan filan var mı? Ona bakacağım ilk önce. Hemen şöyle bir Twitter'ına bakmak istiyorum. Şöyle bir Twitter'ına bakalım. Twitter'ına baktıktan sonra kod falan filan yoksa videomuzun sonuna geleceğim. Şöyle hop hop. Bakalım bakalım, kod mod yok, cidden kod mod yok. Eğer kod falan filan çıkarsa zaten sabitlenmiş yoruma yazarım, hiç merak etmeyin diyelim ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bu videoda sizlerden 250 like ya da 500 like bekliyorum. Umarım atarsınız diyelim ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.